Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir nazarlık yapacağız sizlerle. Ama bu nazarlığın bir özelliği var. Ben bunu Halk Eğitim Merkezi'nde kalfalık sınavı için orada uygulama olarak yapmıştım. Ve iyi bir notta geçtim ben bu yaptığım çalışmadan. Bunu deniz temalı nazarlık olarak kafamda düşünmüştüm. Onun için gemi dümenine benzer bir tane rattandan başlangıç hazırladım. Bir de deniz yıldızının temsili bir yıldız hazırladım. Elimde benim şey vardı, keçeler vardı. Ama isterseniz siz de bir ne diyeyim, Türk desenli bu pazenler, ne bileyim farklı kumaşlar, kadife kumaşlar, her şeyden yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor, çok kullanışlı, çok şık duruyor, rengarenk. Bu üzerlik tohumları vardı ya, öncelerden babaannelerimiz, anneannelerimiz evlerin içinde tütsü yaparlardı. Onlardan bile boncuk yerine kullanabilirsiniz. Çok şık olacaktır. Bende yoktu. Evimde olan boncuklardan, nazar boncuklarından, ne bileyim herhangi boncuklar kullanarak keçelerden parçalar yaparak, keserek bir proje tasarlamıştım. 20 santim olması gerekiyordu. En boy artık 20 santim uzunluğunda olacaktı, genişliğinde olacaktı. Bunu planladım, bunu tasarladım. İçerisinde kenarlarında kullandığım makrome sayılıyor. Sepet motifleri sayılıyor. Üzerine koyduğum küçük bir tane tığdan hazırladığım nazar motifi var. Nazarlık motifi. Onu örmüştüm. O sayıldı. Hepsinden puan aldım ben bunların. İyi bir puanla geçtim kalfalık sınavından. Şimdi ustalık için hazırlanıyorum. İnşallah onda da bir güzel sepet örmeyi planlıyorum. İlk önce keçeleri üçgen şeklinde kestim. Siz isterseniz dikdörtgen kesin. Nasıl isterseniz. Ben de keçe vardı, keçe kullandım. Siz şey kullanabilirsiniz. Dediğim gibi farklı kumaşlar kullanabilirsiniz. Bu elimdeki boncuklardan üzerine işlemeler yapıyorum. Dikiyorum, monteliyorum üzerine. Deniz kabukları vardı. Dediğim gibi gemi dümenini üzerine diktim. Nazar boncuklarını diktim. Bu aşamada biraz kameramda hata olmuş. Kusura bakmayın. Daha sonra fark ettim ama geç oldu. Elimdeki her şeyi üzerine monteleyebilirim. Böyle deniz teması deyince biraz bana Ege'yi falan da çağrıştırdığı için küçük bir de oya üzerine nakışladım, diktim. Oyayı ben yapmadım, vardı. Müzik, melodi şeyi vardı, boncuğu, süsü vardı elimde. Onu diktim üzerine. Her şeyle, elinizdeki her şeyle değerlendirebilirsiniz.
Bu üzerine nakışladıktan sonra kenarlarının bir dikiş işlemi var. Onları da ilerledikçe videoda göstereceğim. Bizim zamanımızda, yani ben kalfalık sınavına girdiğim zaman birkaç uygulamayı birden en az projemizde 3 uygulama göstermemiz gerekiyordu. Ben bu işi çok yanlış anlamıştım. Keçeleri o zaman almıştım ben. Keçeyi sayılabileceğini düşünerek aslında keçe sayılmıyormuş.
I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes.
Tığ işi, sepet örücülüğü, bir de ne sayılmıştı?
Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive.
Üzerinde makrome. Makrome de sayıldı.
I don't know if I believe the information given, that there is someone by your side.
3 işten, uygulamasından ben kalfalıkta geçtim.
Coming back inside my body for a second, there is no way that I'm never gonna try.
Ama şimdi o şekilde değil. Tek uygulamayı en güzel şekilde yapan ustalıktan, kalfalıktan geçebiliyor.
Hello. Where you at, where you been?
Benim dönemimde birkaç uygulama modülü vardı.
Tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man for you.
Uygulama modüllerinden bir tanesini seçiyordun. Onların içinde de parça parça dallara ayrılıyordu. Örücülük, ben de sepet örücülüğü, dediğim gibi işte tığ örücülüğü, makrome, makrome de bir örücülüktür.
What you like, what you don't, you should never be flying
Hepsi bir modülün uygulamanın içindeydi. Ben o uygulamadaki işleri kullandım. Dediğim gibi geçtim. Şimdi dikiş işine başlıyorum. Buradan sonra kameramın bozulduğunu fark ettim. Düzeltip dikmeye devam ediyorum. İçerisine azıcık elyaf koyacağım. Çok doldurmayacağım. Yastık gibi böyle kocaman bir şey olsun istemiyorum.
I'm not thinking about how long it's gonna take now. I'm just thinking about our life.
Daha önceden makromeyi hazırladım.
You and me just laying blankets on a beach, and then at night I'll sing your favorite lullaby.
İlerleyen zamanda belki fırsat olunca makromenin nasıl örüldüğünü, bükümlü makromenin, onu da göstereceğim. Videom çok uzun olsun istemedim. Daha önceden kenarda hazırlamıştım. Onları üzerine bu şekilde monteleyip dikişe devam edeceğim. Peki sizler kalfalık ustalık sınavlarında ne gibi hazırlıklar, ne gibi uygulamalar yaptınız? Sizlerden neler istendi? Çok merak ediyorum. Yorumlarda bunlardan da bahsederseniz çok sevinirim. Hem diğer arkadaşlara fikir olur, hem de toplu bir fikir alışverişi yapmış oluruz.
And I just feel like I should say that I'm so glad I couldn't quit you. Every single moment, I just hope you feel the same. It heals me when you say that you don't. Take flight. So what if you, what if you, what if you've been sitting there and thinking all this time? Oh, oh, oh. What's your mind's eye been telling you, telling you, telling you to make you believe that the right guy ain't right here?
Dikmeyi bitirdim. Şimdi boncukları üzerine monteleyeceğim. Ondan önce bu kenarda gördüğünüz üçgen muska mantı şeklindeki süsleri nasıl hazırladığımı göstereceğim. Kare hazırladığım,
I'm right here.
çok sevimli duruyorlar. Kare kare olan elimizdeki keçeleri kumaştan da yapabilirsiniz. Bunu kumaşlar da çok güzel duruyor. Renkli renkli kumaşlar. İki ucunu birleştiriyoruz. Sonra karşıya, diğer tarafa geçip oradan da iki ucunu birleştirip ipi topluyoruz. Sabitleyip sağlamlaştırıp düğüm atıyorum. Bitti. Bu kadar. Yıldızları daha önce diğer videolarımda, ilk videolarımda paylaşmıştım bu projem için. Hazırlamıştım. Onların yapılışı bu videoda yok. Üzerine bıraktığım linkte ya da açıklamalar kısmında ulaşabilirsiniz.
Boncukları istediğiniz gibi dizebilirsiniz. Ben bir sıralamayla yaptım. Aralarında birer santim boşluk var her sıranın arasında. Dikerek sağlamlaştırıyorum ki kopmasın. Uzun süre dayanıklı, güzel görünsün. Tüm işlem bitti. Son olarak boncuklar kaldı. Boncuk dizme işi biraz uzun sürdüğü için kendim video arkasında, kamera arkasında onları halledip geleceğim. Bitirdim. Rattandan hazırladığım yıldızı ucuna monteledim. Gemi dümeni olarak bir tane rattandan hazırladığım parçayı üzerine dikmiştim. Çok şık oldu. Beğenip abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.